Te lo dije bien clarito.
Permanece a la escucha. Permanece a la escucha.
12 de la noche en La Habana, Cuba.
11 de la noche en San Salvador, El Salvador.
11 de la noche en Managua, Nicaragua.
Kurt Kapanı Love Story. Bugün çupra avındayız arkadaşlar. Evet. Güzel bir çupra.
Rastgele.
Buradan da istavrit geldi. <laughs> Yarı yolda gelirken yakalanmış. Rastgele. Evet. Bir çupra daha geliyor diye düşünüyoruz. Yengeç de geldi değil mi?
Evet.
Geldi, geldi. Rast gelsin. Eyvallah. Evet arkadaşlar. Çupralar devam ediyor.
Nightmares creep while you and me repeat. This bittersweet heat is suffocating. I'm waiting and always hesitating. Kryptonite desires set my heart afire.
Vay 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 maşallah maşallah maşallah.
Hey koçum benim be.
Sen de Hasan dayı gibi denize gönderme. <laughs>
1 kilo.
Elbet tabii ki fazlası var. Hadi bakalım rast gelsin.
Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Çupra aldık. Yine çupra bende. Umarım tasma
Bugün iyi gidiyor oğlum çupralar.
Evet.
Taşlar da konuşuyor bari.
Teşekkürler.
Hey. Alma aldı kanamış olur.
Rastgele.
Eyvallah.
Kurt Kapanı Love Story.
Ne geliyor oğlum, takoz mu yoksa?
Çupra diye düşünüyorum.
Aynayı vermedi bana.
Çupra. İyi bir çupra.
Güzel, güzel, çok güzel. Şöyle bir tut da görürsünler.
Evet.
Senden beraber biraz daha yukarı alır mısın oğlum?
Yengece geldi arkadaşlar.
Ozancığım birazcık yukarıya. Şöyle senden beraber harikasın.
Yengece geldi. Bugün karışık mamuna da geliyor, yengece de geliyor. Ama güzel bir çupra.
Çok iyi, çok iyi.
Herkese rast gelsin.
Eyvallah. Bu yukarı gidiyor Ozan ya. Ya çok
Bakalım ne gelecek.
ya da yukarı gidiyor.
Aynayı bekliyoruz.
Allah Allah. Levrek şimdi Ozan.
<laughs>
Bazen küçük balık gibi geliyor. Bazen batırıyor.
Heart on fire. Set my heart afire.
Hop. Bir dahaki.
Bir dahaki.
Eyvallah.
Rastgele.
Eyvallah.
Evet arkadaşlar. Bir balık daha geliyor. Hasan da iyi geliyor dedi. Takoz dedi. <laughs>
Hasan dayım takoz demişse takoz.
Aynayı verdi. Güzel.
Ya.
Rastgele. Kurt Kapanı Love Story. Bir balık daha geliyor.
Kimin oltası?
Hasan dayı. <laughs> Yakaladı.
Yiğidimiz diyeceksin oğlum. Vay ne güzel ayna verdi be.
Rastgele. Evet arkadaşlar. Çupramız geliyor.
Bakalım bakalım.
Bir dahaki de olabilir ama ben çupra diye düşünüyorum. Evet, aynayı verdi.
Rast gelsin oğluma.
Teşekkür ederim.
Evet. Vay. Rast gelsin.
Teşekkür ederim. Kurt Kapanı Love Story. Arkadaşlar bir avın daha sonuna geldik. Bugün çupra avındaydık. Görmüş olduğunuz gibi burada yaklaşık 25 parça çupramız var. Görüyorsunuz. Hala yaşayanlar var. Mercan ve isparoz da var aralarında. Burada da iki tane mercan var. Görüyorsunuz.
Takozlar burada galiba.
Evet, şunu ben yakaladım. Zaten videolarda da gördünüz. Çok güzel 2-3 parça büyük yaklaşık 1 kiloluk çupra aldık. Gerçekten güzel bir av oldu.
Çok eğlendim. Biliyorsunuz yaklaşık bir aydır video gelmiyor. Sizin için İzmir'den geldim balık avlamaya Bodrum'a. Normalde ben İzmir'deyim. Artık arada böyle bir ayda bir, iki ayda bir en kötü ihtimal short videolarıyla sizinle birlikte olacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.